Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte millete virüs kaptırma oyunu oynuyoruz. Evet. Oyun bu. Haydi bismillah. Evet hadi. Salgın adı. P P. Ay. P P.
Amcık.
Oyun yükleniyor. Lütfen bekleyin. Aha. Bu ne? Kalitesiz mi? Amına koyayım. Ha.
Ha.
Ha. Ben Çin'den başlamak istemiyorum. Ben Rusya'dan başlamak. Ha. Patlat baloncuğu. Oha, Pipi Çin ülkesinde başlıyor.
<laughs> Ya öyle bir sakız çiğniyor ki. Amına koydum.
Şunu çöpe at.
Sakız için eyvallah.
Hı. Ne? Ha, pon. Evet arkadaşlar, oyun böyle bir şey. Allah Allah. Ya bırak. Allah Allah. Ya Mert yapma da. Çık da şuradan ya. Siktir git. Salgın. Tamam. Yayılma. Tamam. Benim net onları okumam gerekiyor da. Oo. Hastalık gittikçe artıyor. E. Oha. Ya biliyorum tamam da. Aha. 1000 kişi, o 2000, 3000. Ya gitsin, ya gitsin. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Bunun devamını istiyorsanız yazın amına. Başka ülkelere de dağılın. Bura nere? Kazakistan. Kazakistan'a da yayıldı. Yok, Kırgızistan mı? Kazakistan ya. Oh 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 oh. Tamam. Tamam. Tedavi. Tamam. Oho, bunlar daha tedavi bulamamış. Hastalıklar niye düştü? Teşekkürler pro.
Şöyle verelim. Ver gitsin. Oh oh maşallah. Dur dur yetişemiyorum. Çin öldü. Gene birisi yarasa yememiştir umarım ya. Arkadaşlar umarım ses iyi geliyordur ha. Abo yayılmaya bak. Nereye gidiyor la bu? Ya Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. 1 milyon. Çin'de. Amerika'da. Evet biz her yerdeyiz arkadaşlar. Pipi virüsü dünyayı ele geçiriyor. Pipi virüsü. Oh, Çin yarrağı yedi. Oh. Hayır, Türkiye'ye bulaşıyor. Türkiye'de. Aa, Türkiye'de yok mu? Türkiye'de yok. Oh. Kırgızistan da ölecek ama. Ya bu pipi virüsü. Şöyle geliştir geliştir. Oh. Yayılmayı da geliştir. Kuş. Hayır ya. Belirtiler. Şöyle. Akciğer kanseri. Yetenek değer. Böyle hepsine bastım valla. Oo, ben bunları iyi çaktım. Küçük hastalık mı? Evet, pipi ananı Evet arkadaşlar, pipi virüsü dünyayı ele geçiriyor. Pipi'nin gücü. Oo! Ölümler başladı. Çin ölüyor. Ananı sikeyim. Oğlum bu oyunu oynamak çok güzel ya. Bak bak Avusturya'ya falan gidiyor. Oğlum Çin'e niye gidiyorsunuz Avusturya'da? Mal mısınız? Bu arada bence Kanada yaşayacak. Sadece Kanada yaşayacak.
Şu an dünyada neredeyse 1 milyon. Abo, ne oluyor? Sakin ol. Allah Allah Allah. Dur bir. Dur. Arkadaki ses benim midemi bulandırıyor. Korkuyorum. Buna yetmiyor. 2026'daymışız. İki katı da yetişemem. Dünyada şu an 3 milyar mı? 3 milyon mu ne? Hastalık var. Kaç ölüm var acaba? Bakayım. 68 milyon. Pipi çok hızlı koyuyor. Pipi gücü. Kara ölümden daha kötüymüş pipi. Ya bir pipi ne olacak ya? Bir tane pipi. Onun onu. Dur bir dur dur dur. Dur oğlum. Çok. Param yettiğinde her şeye basıyorum arkadaşlar yani. Nasıl? Abi çok güçlüyüm. Devam ki. <laughs> Madagaskar'da böcek savar dağıtıyor. O ne amına? Böcek sikem. Oha lan! Oğlum! Ben Rusya'ya falan bakmamıştım. Ananı sikeyim. Dünya nasıl sikilir? Böyle. Amını yurdunu. Hayır! Sabotaj, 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 sabotaj. Tedavi. Sabotaj edemiyoruz mu? O zaman Pipi'yi güçlendirmemiz lazım arkadaşlar. En güçlülerine basıyorum. Bas gitsin. Hem şu an tedaviyi bulsam ne olur? Ben çatır çutur sikiyorum. Orası neresi lan? Grönland mı?
Lan! Hayır. Hayır. Ölün. Ölün, ölün, ölün. Hayır ya. Kaybettim. Brains. Abi ya. Video kaç dakika? 10 dakika. Tamam. Abi kaybettim ya. Oha! Oğlum niye bu kadar arttı la bu? Hala bir umut var. Pipi'nin nasıl genleri değişiyor? Abi sen bir çık da şuradan ya. Yok ol. Hayır ya. Arkadaşlar Pipi virüsü buraya kadarmış.
Virüs değil, virüs mü?
Pipi virüsü dünyayı ele geçirdi arkadaşlar. Aa, altıma sıçtım. Oğlum. Of. Pipi'nin sonu böyle mi bitecekti? Hayır. Oha, Pakistan'ı sikmişiz. Milyar ölü var. Hala hastalık. Aslında öldükleri için mi azalıyor hastalık? Oğlum hastalık öldükleri için azalıyormuş. Ananı Bas abi, basabildiğine bas. 8 milyar ölü.
Ben aşağı iniyorum.
Emir yok ki.
Emir bak.
Videodayım, çık git ya.
Orospu evladı, ben sana niye aşağı iniyorum dedim alt tarafa. Amına koydum.
Ya siktir git. Evet arkadaşlar, pipi virüsü dünyayı yok etti. 8 milyardan fazla ölü. Vay amına koyayım ya. İnsanlığı cidden bir pipi virüsü yok etti. <coughs> Ölümcüllük. Nasıl ölümcüllük kötü? Dünya grafiğine bakalım. Tedavi grafiği. Tedavi masrafları sonraki yok. Teşekkürler, teşekkürler. Tamam. Amını yurdunu şimdi değil. Çıkış. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Dünyanın koyduk. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.